Merhaba gençler, bu videomuzda da TYT denemelerine devam ediyoruz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım videomuza. Sorumuzda deniz yıldızında meydana gelen üreme olayı gösterilmiş. Gördüğünüz gibi rejenerasyon olayı bölünmüş ve iki tane deniz yıldızı meydana gelmiş. Diyor ki buna göre deniz yıldızındaki üreme sırasında olaylarından hangileri meydana gelir? Şimdi bu üreme sırasında gerçekleşen bütün olayları soruyor bize. Tabii ki buraya baktığımızda bir bölünme var değil mi arkadaşlar? Bölünme sonucu bu her iki parçanın kendini yenilemesi olayı var. Yenileme olayında tabii ki mitoz bölünme devreye girecektir. Yani eksik olan kısımların tamamlanmasında mitoz bölünme görülecektir. Aynı zamanda da farklılaşma görülebilir burada. Her bölünmede arkadaşlar bir miktarda olsa farklılaşma görülür. Kalıtsal çeşitlilik ve döllenme diyor. Bu olayda döllenme ve kalıtsal çeşitlilik görülmeyecektir. Yani farklılaşma ve mitoz bölünmenin olduğu B şıkkı doğru yanıtımız olacaktır. Yukarıda şemada enzimatik bir yol verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor sorumuzda. Öncelikle şemayı incelediğimiz zaman arkadaşlar enzim 1'in substratı K, ürünü L gördüğünüz gibi. Enzim 2 ve 3'ün substratları L ama ürünleri farklı, M ve R oluşmuş. Enzim 4'ün substratı ise M ve ürünü N'dir. Şimdi bakalım enzim 1 ile E1 ile E3 enzimleri takım halinde çalışır. Evet, birinin ürünü yani enzim 1'in ürünü enzim 3'ün substratı olmuştur. Bu doğru bir ifade. E2 ile E3'ün substratı aynıdır. Bakalım E2 ve E3'ün substratları L. Bu da doğru bir ifade. E2'nin ürünü E4'ün substratıdır. E2'nin ürününe bakalım M. E4'ün de substratı. Evet, bu da doğru bir ifade. E2 ile E3 aynı metabolik işi yapar. İkisinin de substratları aynı ama metabolik faaliyetleri farklı. Birisi M ürünü oluştururken diğeri R ürünü oluşturmuş. Bu yanlış bir ifade. Diğer şıkka da bakalım. E2 enzimi bozulursa ortama M maddesi ilave edildiğinde N oluşur. Evet, E2 çünkü M ürününü oluşturuyordu. N'nin oluşması için yani enzim 4'ün çalışması için ortama M eklersek N gene oluşacaktır. Yanlış istemişti bizde. D şıkkı. Üçüncü sorumuz bir kalıtım sorusu. Yukarıdaki çaprazlamadan oluşabilecek fenotip ve genotip çeşidi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Aleller arasında tam baskınlık var. Fenotip ve genotip bulabilmek için önce arkadaşlar çaprazlama yapmamız gerekiyordu hatırlıyorsanız. Önce monohibrit çaprazlama yapmamız gerekiyor. Yani her bir karakteri kendi içerisinde çaprazlayacağız. Evet, şuraya işlemimizi yapalım. Önce A karakterlerini kendi içerisinde çaprazlayalım. Oluşabilecek ihtimalleri yazalım buraya. Daha sonra B'leri kendi içerisinde çaprazlayalım. Oluşabilecek karakterleri yazalım.
C'leri kendi içerisinde çaprazladığımızda ise oluşabilecek karakterler şimdi yazdık. Buna göre öncelikle fenotip demiş. Fenotipe bakalım. Burada baktığımızda baskın olan özelliği, 3 tanesi baskın olan özelliği A karakterinde, bir tanesi çekinik olan özelliği. Yani 2 tane fenotip görülecektir. B'ye baktığımızda hepsi baskın olan özelliğini göstereceği için 1 diyoruz. C'ye baktığımızda da gene yarısı baskın olan yarısı çekinik olan özellik gösterecektir. Yani toplamda 4 çeşit fenotip olacak. Genotipe baktığımız zaman A karakterinde bir tane homozigot dominant var. Aynı şekilde heterozigot ve homozigot resesif, yani 3 farklı genotip var. B'ye baktığımızda homozigot dominant ve heterozigot olmak üzere 2 farklı genotip var. C'de de heterozigot ve homozigot resesif olmak üzere 2 çeşit genotip var. Toplamda 12. Yani fenotipin 4, genotipin 12 olması gerekiyor. Doğru şıkkımız B olacaktır. Aşağıdaki omurgalılardan hangisi ektoterm, yani soğukkanlı özellik göstermez diyor arkadaşlar. Soğukkanlı olanlar kimlerdi ektoterm olanlar? Önce onları hatırlayalım. Balıklar, kurbağalar ve sürüngenler soğukkanlı iken kuşlar ve memeliler sıcakkanlıdır. Yani soğukkanlı özellik göstermez dediğine göre biz burada ya kuş ya da memeli arayacağız. Timsah bir sürüngen, soğukkanlıdır. Alabalık gene soğukkanlı balık. Kurbağa gene soğukkanlı bir canlı. Penguen bir kuş olduğu için bu sıcakkanlıdır. Özellik göstermez diyoruz. Yılan da zaten sürüngen olduğu için soğukkanlı özellik gösterecek. Yani göstermeyen kuş olan penguen olacaktır. Amip üzerinde yapılan bir deney aşağıda verilmiş. Birinci deneyde kontrol için amipe enjeksiyon yapılıyor ama ilaç verilmiyor. Amip hareketlerini normal olarak sürdürüyor. İkinci deneyde amipe hücre iskeletinin bir elemanı olan mikrofilamentlerin oluşumunu engelleyen sitokalasin B ilacı enjekte ediliyor. Amip kendi etrafında dönüyor ancak yer değiştiremiyor diyor arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılabilir? Amipin yaşaması için hücre iskeleti elemanı şarttır. Hayır, hücre iskeleti elemanı yok eden sitokalasin B ilacı verildiğinde amipin kendi etrafında döndüğünü görüyoruz. Yani illa yaşaması için şart değildir. Amipte hücre iskeleti elemanlarından sadece mikrofilamentler bulunur. Böyle bir çıkarım yapamayız arkadaşlar buradan. C şıkkında hücre iskeleti amipte aktif hareket için gereklidir. Burada da baktığımız zaman Yer değiştirme özelliği göremiyoruz. Bakın bu sitokalasini enjekte ettiğimizde mikrofilament oluşumu olmadığı için dolayısıyla sadece dönüş var. Yani aktif bir yer değiştirme hareketi yapamıyor. O zaman diyoruz ki hücre iskeleti amipte aktif hareket için gereklidir. Bu doğru bir ifade. Bunu çıkarabiliyoruz. Diğerlerine de bakalım. Sitokalasin B iğ ipliği oluşumunu engeller diyor arkadaşlar. Bakalım. Mikrofilament oluşumunu engelliyor. İğ ipliğiyle hiçbir alakası yok. Direkt alakası yok yani. İğ ipliği biliyorsunuz hücre bölünmesi sırasında mikrotübül yapılı hücre iskeleti. E şıkkında ise bütün tek hücrelerde mikrofilament bulunur. Gene buradan bu deneyden öyle bir sonuç çıkaramıyoruz. Doğru yanıtımız C şıkkı olacak. Son sorumuzda da bir besin zinciri var arkadaşlar. Aşağıdaki şemada 3 farklı besin zincirinde yer alan canlılar çeşitli harflerle simgelendirilmiştir. Buna göre 3 besin zincirinde en sondaki canlıya aktarılan enerji miktarının çoktan aza doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisi verilmiştir diyor. Burada tabii ki şunu da belirtmek istiyoruz. Birinci trofik düzeydeki canlılarda bulunan enerji seviyeleri eşit olduğu düşünülerek. Öncelikle şunu hatırlayalım. Bir besin piramidi düşündüğümüz zaman besin piramitinde arkadaşlar enerji aktarılırken %10'luk bir kısmı aktarılıyordu. Tamamı aktarılamıyordu yani. %10'luk bir kısmı sadece üst kısmı aktarılır. Dolayısıyla aradaki mesafe ne kadar fazla ise enerji aktarımı o kadar düşük olacaktır. Şimdi buna baktığımızda X'ten direkt Y'ye aktarılmış. Burada bir basamak var. Burada baktığımızda K'dan M'ye aktarırken iki basamak var. Yani enerji daha da düşük. Burada baktığımızda A'dan D'ye aktarılırken arada 4 basamak var. Yani en fazla birincide olacaktır enerji aktarımı tek bir aşama olduğu için. Daha sonra ikincide, en az ise üçüncüde olacaktır. Çünkü uzaklık ne kadar artarsa enerji miktarı giderek o kadar azalarak aktarılıyordu. Dolayısıyla çoktan aza dediği için 1, 2 ve 3'ün olduğu E şıkkı doğru yanıtımız olacak. Bu soruyla beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım soruları beğenmişsinizdir. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.